Merhaba arkadaşlar, birçok vatandaş bir Haziran sonrasını merak ediyor. Tam kapanmanın ardından kademeli normalleşmede gözler şimdi bir Haziran sonrasına çevrildi. Yeni dönemde yedi binlere kadar inen vakalar paralel bazı kısıtlamaların esnetilmesi bekleniyor. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Hafta sonu kısıtlaması devam edecek. Bu çerçevede yedi binlere kadar düşen vaka sayılarına paralel olarak bazı kısıtlamaların esnetilebileceği bekleniyor. Bu kapsamda hafta içi yirmi bir sıfır sıfır ve, e, sabah sıfır beş saatleri arası uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasının kaldırılması, hafta sonu Cuma yirmi bir sıfır sıfırdan, e, Pazartesi sıfır beşe kadar olan kısıtlamanın ise bir süre daha devam edeceği konuşuluyor. Yani hafta içi sokak kısıtlamanın, e, kısıtlamasının kalkması ve hafta sonu da, e, yasakların devam etmesi bekleniyor. Bu konuda yüz bin kişide çıkan vaka sayısının da illere göre belirleyici olabileceği de belirtiliyor. Biliyorsunuz ki bundan önce illerin vaka sayıları, e, renklendirmeye göre bir açılma yapılıyordu. Gene renklendirmelere göre, yani illerin renklerine göre bir açılma olabilir. Yine lokanta, restoran, kafe gibi yeme içme yerlerinde hafta içi günlerde sabah sıfır yedi ila yirmi saatler arasında gel al ve paket servis, yirmi ila yirmi dört saatler arasında ise sadece paket servis, hafta sonlarında ise sıfır yedi yirmi dört saatler arasında sadece paket servis, e, paket servise izin verilecek arkadaşlar. E, şu an yapılan açıklamalar ve uzmanlar tarafından, e, yapılan açıklamalar bu şekilde bir Haziran sonrası için biz de sizlere açıklamaya devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Sizleri son dakika tüm gelişmelerden haberdar edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.